Merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte büyülü bir yolculuğa çıkıyoruz. Su altına dalıyoruz ve birbirinden harika su canlılarıyla tanışıyoruz. Acaba mercanların arasında saklanan renkli balıkları bulabilecek miyiz? Ya da kollarını dans ettirerek yüzüyormuş gibi görünen ahtapotları? Hazır mısınız? O zaman dalış maskelerinizi takın, paletlerinizi giyin ve derin mavi sulara doğru yola çıkalım. Hadi, ilk durağımıza gidelim ve kimlerle tanışacağımızı görelim. Bu, bir palyaço balığı. Mercanlar arasında yaşamayı çok sever. Bakın, işte harika bir yunus. Yunuslar çok zeki ve neşeli hayvanlardır. Çoğu zaman gruplar halinde yüzerler ve insanlarla dostça davranırlar. Bu bir ahtapot. Ahtapotlar harika canlılardır. 8 kollarıyla müthiş gizlenebilirler. Bu bir orfoz balığı. Çok büyük olabilir ama zararsızdır. Bu da bir deniz anası. Çok zarif ama dikkat edin. Bazıları sokabilir. Ve işte deniz kaplumbağaları. Onlar denizin bilge dostlarıdır. Bu uzun ve gizemli canlı bir müren balığı. Kayaların arasına saklanmayı çok severler. Ama korkmayın, genellikle insanlara zarar vermezler. Çok güçlü dişleriyle bilinirler. Bu da denizin güçlü avcısı, köpek balığı. Onlar sanıldığı kadar korkutucu değil. Genelde insanlardan uzak durmayı tercih ederler. Ama güçlü yüzgeçleri ve dişleriyle su altının gerçek ustalarıdır. Bakın, bu da bir fener balığı. Derin denizlerde yaşarlar ve kafalarındaki ışıkla avlarını çekerler. Çok akıllı değil mi? Bu gördüğünüz bir vatoz balığı. Su altındaki uçan halılar gibi görünürler ve yüzgeçlerini yavaşça çırparak yüzerler. Büyüleyici değil mi? Bu renkli ve muhteşem balığa mandalina balığı denir. Parlak desenleriyle su altının en güzel balıklarından biridir. Bu da kelebek balığı, adını kanat gibi görünen yüzgeçlerinden alır. Genellikle çiftler halinde yüzerler, tıpkı su altındaki dostlar gibi. Bu da aslan balığı. Muhteşem yüzgeçleriyle harika görünüyor. Değil mi? Ama dikkat edin, dikenleri biraz tehlikeli olabilir. Deniz atları, su altındaki en büyüleyici canlılardan biridir. En ilginç özellikleri ise erkeklerin yavruları taşımasıdır. Çok özel bir canlı.
Ve işte denizlerin dev dostu. Balina. Balinalar, dünyanın en büyük hayvanıdır. Okyanusta kilometrelerce uzaktan birbirleriyle iletişim kurabilirler. Çok büyüleyici, değil mi? Bu, katil balina olarak bilinen bir orka. Onlar çok güçlü ve hızlı yüzücülerdir. Aslında balina değil, büyük bir yunus türüdür. Gördüğünüz gibi, su altı dünyasında her şey sürprizlerle dolu. Su altı dünyası gerçekten harika. Değil mi çocuklar? Buradaki canlılar o kadar özel ki. Peki, siz en çok hangisini beğendiniz? Eğer bu macerayı sevdiyseniz, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere, şimdilik hoşça kalın.